Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, sen kendini bize Rahman ve Rahim olarak tanıtıyorsun. Bizlere merhametinle muamele eyle, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. İçine düştüğümüz şu sıkıntıları en kısa zamanda üzerimizden halas eyle ya Rabbi. Daha büyüğünden, daha sıkıntılı olanlarından bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bu vesileyle senin azametin karşısında aczini idrak eden ve boynunu büküp bir kapıdaki dilenci gibi senin rahmetine sığınan, senin hazinelerinden istek ve talepte bulunan bütün kullarını mağdur etme ya Rabbi. Mahrum etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu fani alemde geçici olarak bulunduğumuz şu dünyada bizleri başıboş bırakma. Marziyatın istikametinde bizlere yön ver ya, ya Rabbi. Allah'ım hayrul halef nesillerimize sen istikamet nasip eyle. Hak ve hakikatten mağdur, mahrum kalmış nesillerimize sen inayet eyle. Bizleri vesile eyleyip onların imdadına koşmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda nice kalbi kırık, gönlü kırık ama o kırılan gönülleri tamir edecek senden başka hiçbir kimse olmadığı inancıyla sana el açmış, elini açmasa bile sinesini açmış, sana dua dua yalvaran, senin rahmetinden ümit bekleyen o kullarını boynu bükük bırakma ya Rabbi. Yaralarını bizleri vesile kılarak sarmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Dünyanın dört bucağından inanan inanmayan, Müslüman Hristiyan, herkesin imdada koştuğu, insanlık vazifesini yerine getirdiği şu hadisenin gelecek adına Rabbim yeryüzündeki şu kullarını birbirini seven, birbirine kardeş olmuş, birbirinin derdine ortak olan, birbirinin imdadına yetişen insanlar olarak bizi kardeş eyle ya Rabbi.
Amin.
Her birimizi kendi konumunda kabul ederek birbirimizi seven ve birbirimize daima yardımcı olan insanca yaşamaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Gücümüz, takatimiz sadece senin verdiğin güç, kuvvet nispetinde. Gönlümüz arzu ederdi ki bütün kardeşlerimizin de işaret buyurdukları gibi gidelim tek tek her musibetzedenin kapısını çalalım. Onların gözyaşlarına gözyaşlarımızla ortak olalım. Onların aç karınlarını doyuralım. Onların ıstıraplarını dindirecek yaralarına merhem sürelim. Ama gücümüz, takatimiz yettiği ölçüde yapmaya çalışıyoruz. Ey settar olan Allah'ım, ey gaffar olan Allah'ım, sen günahlarımızı mağfiret eyle, ayıplarımızı setreyle, bizim yüzümüzden insanlığı kahretme, günahlarımız yüzünden insanlığı kahretme ya Rabbi. Biz aczimizi itiraf ediyor, suçlarımızı kabul ediyor, boynu bükük kapına geliyor. Senden başka dileklerimize evet diyecek, isteklerimize cevap verecek başka kimsenin olmadığı şuuruyla isteklerimizi senden istiyoruz. Dileklerimizi sana bildiriyoruz ve senin yardımını bekliyoruz. İnayetini eksik etme ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin, şu anda dünyanın her tarafında binlerce kalp tek kalp haline gelmiş, sana teveccüh etmiş, yavrularına, masum yavrularına bile zannediyorum şu anda ellerini açtırıp onlara da amin dedirtiyorlar. Rabbim o masumlar hürmetine, dört ayaklı varlıklar hal diliyle yalvarıyor. Nebatat hal diliyle yalvarıyor. İnsanlar dili döndüğü kadar kendi lisanlarıyla sana yalvarıp, sana amin deyip, sana dua dua yalvarıyorlar. Rabbim dualarımızı reddetme, dualarımızı kabul eyle, bizi bu türlü felaketlerden muhafaza eyle. Bundan öte Rabbim alemi İslam'ı ve bütün insanlığı, memleketimizi ve insanımızı daha büyük acılar tattırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senin yolunda, senin rızanda gece gündüz insanlığın rahatı, huzuru, emniyeti için, insanlığın dünya ve ahiret saadeti için hizmet eden, gözyaşı döken bütün kullarına Ya Rabbi sen inayet eyle. Amin. Dualarını, isteklerini kabul eyle.
Ya Rabbel Alemin, her türlü kalplerinde sıkıntı olan kardeşlerimizin sıkıntılarını izale eyle ya Rabbi. Kaybettiği dostlarının acı ve ıstırabını çekenlere sen sabrı cemil lütfeyle ya Rabbi. Ölmüş olan kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Cennet ve cemalinle müşerref eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen Kur'an-ı Mucizül Beyan'da kemale azametle bütün kırık gönülleri, yıkık gönülleri, bitmiş ümitleri, ümitlere en büyük teselli olarak bildirdiğin şu Kur'an-ı Mucizül Beyan'daki mesajına göre Allah'ım sen muamele eyle. Ey ümidini ey, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Ey benim kullarım, günahta boğulanlar, sıkıntıda boğulanlar, her türlü felaketlere maruz kalan kullarım, sakın benim rahmetimden ümit kesmeyin. Eğer siz samimi olarak benim rahmetime teveccüh eder, benim rahmet kapımın tokmağına dokunursanız, ben bütün günahlarınızı bağışlar, bütün isteklerinize lebbeyk der, bütün taleplerinize cevap veririm buyuruyor. Zira ben Erhamür Rahimin olarak buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, senin huzurunda şu anda bizler de aczimizi, zaafımızı, fakrımızı itiraf ederek en büyük dua kabul ettiğimiz, aczimizi boynumuzu bükerek, hicap edip utanarak, dilimiz dolaşan su sözlerimizle sana yalvarıyor, sana dua ediyoruz. Rabbim, şu anda enkaz altında inleyen kardeşlerimize sen medet resan ol ya Rabbi.
Amin.
Sen onları kurtar Allah'ım. Sen onların dualarını kabul eyle. Ummadıkları yerlerden onlara yardım ihsan eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi bu felaketten hayırlarla çıkmaya muvaffak eyle. Millet olarak yeniden huzurlu günler lütfeyle ve bütün insanlığa bu türlü acıları milletimizle beraber Allah'ım bir daha tattırma. Biliyoruz ki dünya sırrı tekliftir. Dünya imtihandır. Bizi bakalım kullarım bu türlü musibetler karşısında inandıkları Rabbi, Rablerinden yan çizecekler mi? Vazgeçecekler mi? Belki bize bir nevi imtihanda bir sorudur bunlar. Sabredecekler mi diye bizi belki imtihan ediyorsun. Bizi bu imtihanda başarılı olan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Hak ve hakikatten cuda düşmüş perişan neslimize sen gerçekleri idrak etmeye onları muvaffak eyle. Amin. Allah'ım hangi amellerimiz ki kaderin hakkımızda böyle hüküm vermesini netice verdi. Eğer bu bizim cürümlerimizden, bizim suçlarımızdan ise biz özür diliyoruz. Allah'ım bir daha kalplerimizi, ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi.
Amin.
Senin hoşnut ve razı olduğun e, istikametten, senin hoşnut ve razı olduğun gerçeklerden bizi ayırma ya Rabbi. En büyük şefaatçimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi şefaatçi yapıyor ve onun ellerinin altında ellerimizi tutuyor, onun sözlerinin arkasına sığınıyor ve onun mübarek köyünde, Kubbe-i Hadrası'nda milletimizin, insanlığımızın derdiyle yanan tutuşan Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şefaatçi yapıyoruz. Ne olur Rabbim bahtına düştük, bizleri mağfiret eyle, bizi affeyle, bir daha yolundan, rızandan bizi ayırma ya Rabbi. Bizlere kendini tanıtmak üzere gönderdiğin o son rehberin, son elçin Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ı bilemeyen, dünyaya niçin geldiğinin farkında olamayan Allah'ın kullarına Allah'ı sevdirin ki Allah da sizi sevsin sözünü söylettin. Ya Rabbi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mübarek sözüne ittiba ederek, uyarak gece gündüz milletimizin en büyük felaketi olan imansızlık felaketinden, dalalet felaketinden, ahirete imansız gitme felaketinden neslimizi kurtar Allah'ım.
Amin.
Bizleri aracı vesile yap Allah'ım. İnsanlığımızın imdadına koşalım. Kimsenin düşmanı değiliz. Kimseye kötülük yapmak niyetinde değiliz. Kötülük yapanlara gücümüz yeterse iyilik yapmak üzere bütün imkanlarımızı seferber etme niyetindeyiz.
Eyvallah.
Ama Allah'ım biz bu niyetlerimizi o insanlara belki anlatamıyor, ulaştıramıyoruz. Şu nimetler, ekranlar bir vesiledir. Bu niyetlerimizi sen bu vesileyle onlara ulaştır Allah'ım.
Amin.
Onlar da bizim insan olarak kardeşimizdir. Onların şahsına düşman değiliz. Binaenaleyh eğer Allah'a baş kaldırmak, isyan etmek bu musibetlerin sebebi ise, Öyleyse onların bu, sıkı, bu sıkıntılara vesile olan bu dalalet ve küfürden insanımızın kurtulması rahat ve huzur, güven ve emniyetimizin vesilesi olacaktır. Rabbim bu yolda bizleri istihdam eyle.
Amin.
Şu maddi felaketler binlerce kardeşimizin ölümüne vesile. İmanla, imanı olanlar şehit oldular, cennete gittiler. Ama küfür içinde giderlerse onlar ebedi hayatlarını kaybedecekler. Bizim için maddi felaketlerden daha büyük felaket bu manevi küfür ve dalalet felaketidir. Binaenaleyh bu daha acıdır, daha sıkıntılıdır. Bu vesileyle insanlarımızın imdadına yetişip, nesillerimizin imdadına yetişip onlara gerçekleri anlatmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Şu kırık dökük sözlerimizle ifade ettiğimiz isteklerimizi belki sui edep yaparak istemesini bilemeyen bir garip gibi ben de istemesini bilemedim. Başını gözünü yardım belki Allah'ım. Senin rahmetin gadabına galip, sen öyle tanıttın kendini bize. Öyle bildirdin. Biz de biliyoruz ki sen rahmetinle bize muamele edeceksin. Kapını rahmet kapına dokananlara lebbeyk ne istiyorsun kulum diye cevap vereceksin. Allah'ım biz de kapına dokunuyoruz. Bizi meccanen affet, rahmetinle muamele et diyoruz. Bizi boynu bükük bırakma. Allah'ım şu isteklerimizi kusur, kabul, kusur ise, ayıp ise de sen bunu kusursuz olarak kabul buyur. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım diyorum. Benim sözlerim olarak değil ama şu dualara amin diyen gözü yaşlı milyonlarca kardeşlerimizin duaları hürmetine şu dualarımızı reddetme Allah'ım. Kabul eyle Allah'ım. Şu felaketlerden kurtar, daha büyüklerinden, büyüğünden, küçüğünden, görünenden, görünmeyeninden, her türlü felaketlerden, semavi ve arzi olanlarından muhafaza eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allahümme ahfazna min şerrin nefsi ve şeytan ve min şerril cinni vel ins. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elf elf salatin ve elf elf selamin aleyke ya Resulallah. Elf elf salatin ve elf elf selamin aleyke ya Habiballah. Elf elf salatin ve elf elf selamin aleyke ya Emine vahyillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.